Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Fenerbahçe'yi konuşacağız ama biraz taktik tahtasında konuşacağız. Çünkü Galatasaray maçında gördüklerimiz o kadar doğru işlerdi ki, o kadar iyi bir Fenerbahçe oyunu gördük ki aslında sadece Galatasaray'a karşı bu şekilde hazırlanılmış diyebileceğimiz bir oyun değildi. Guendouzi'nin de ortaya koyduğu bir fark var ve bunların toplamında aslında şahane bir oyun çıktı ortaya. Bunun sebeplerini konuşmaya çalışacağız. Birkaç tartışma konusu var işte. Fenerbahçe önde baskı yapmıyor. Fenerbahçe önde basmıyor. Kendi rakipleri alanında basıyor. Takımı, karşı takımı bekliyor şeklinde. Aslında karşı tarafı oynatmamaya yönelik bir oyun oynamaya çalışıyor Tedesco geldiğinden bu yana Fenerbahçe. O kadar net görüldü ki bazı şeyler. Sadece rakibi oynatmamaya yönelik değil, Fenerbahçe çok güzel bir alan savunması yapıyor. Ve bu alan savunmasının karşılığında rakip kaleye bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi eksik gidiyordunuz. Bu durumun da ortadan kalktığını düşünüyorum. Yani son üç dört yılda baktığımız zaman aslında Galatasaray'dan daha iyi kadrolarımız da olabilir. Veya oyun anlamında daha iyi oynadığımız dönemlerde de karşı karşıya gelmiş olabiliriz. Ama bunların hiçbirini sağlayamamıştık. Yani skora dökülmemişti bu. İsmail Kartal'lı sezon işte o bir sıfır kazanılan deplasmandaki kazanılan maç haricinde tutarak söylüyorum. Fenerbahçe'nin kadrosu hiçbir zaman kötü değildi ki. Sadece bir tane eksik vardı mesela. Yani ikinci bir orta sahanın yoktu. Gibi gibi problemler vardı. Şu anda da mesela Fenerbahçe'nin transfer isteyen, bağıran bölgeleri var. Fenerbahçe cidden santrafora ihtiyacı var. Veya oyun kurucu bir ayağı temiz stopere ihtiyacı var. Ama bunlara rağmen net şekilde altı diyemeyeceğimiz veya net şekilde sekiz diyemeyeceğimiz bir oyuncu dahil oldu. Hem de bir gün öncesinde. Guendouzi. Guendouzi'nin yaptığı işlere baktığınız zaman takımda fark, fark yaratacağını görüyoruz. Ama bu geçtiğimiz dönemlerde de işte bazı transferlerden beklediğimizi alamadığımız zamanlar olmuştu. Bunu Galatasaray maçındaki o galibiyeti, kupa galibiyetini şu şekilde özetleyebiliriz. Yönetim üzerine düşen her şeyi yaptı. Derbi hazırlığı anlamında. Tedesco her şeyi yaptı. Oyuncular da her şeyi yaptı. Şimdi sahadaki oyuncular her şeyi yaptığı zaman yetmiyor bazen. Yani hocada bir şeyler eksik kalabiliyor veya yanlış gidebiliyor. Veya takım ve hoca tamam oluyor. Bu sefer yönetim. Yani yedi yıldır mesela eleştirdiğimiz konulardan bir tanesi derbi hafızasını kaybetti Fenerbahçe diye. Cumartesi akşamı oynanan maç bu hafızayı bana göre geri kazandırmıştır. Şimdi nereden başlayalım? Oyun gelişiyor diyoruz. Ama dediğim gibi o maçta çok güzel görüldü. Takım boyunun on beş metreye kadar kısaldığını gördük ama nerede? Yani takım boyunu kısalttığınızı düşünün. Ama sadece bu yeterli olmayabilir.
Yani bunu nerede uyguladığınız da çok önemli. Ben sadece takım sahayı uzunlamasına ölçtüğüm zaman takım boyuna bu şekilde bakmak istemiyorum. Yani enlemesine baktığınız zaman takım boyu ne kadar mesela, bu da bana göre bir önemli bir kriter bence. Siz de aynı mı düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın, beraber tartışalım bu konuyu. Yani Fenerbahçe şu alana sıkışıyor. Sadece anlık birkaç saniyelik durumlarda belki dışarı çıkanlar olabilir. İki stoperi top almasına ve oynamasına izin veriyor Fenerbahçe. Galatasaray'ın bizi hiç kabul edemeyeceğimiz şekilde yendiği maçlara bakın mesela. Biz iyi oynuyoruz ama bir şekilde gol bulmayı başarıyorlardı. Orta sahada oyun kuracak olan oyuncunun gelip stoperlerden topu alıp oyun kurmasıyla biz Galatasaray'dan şu son üç dört yılda çok gol yedik. Ama bunun da önüne ciddi anlamda geçti Fenerbahçe. Yani topu kullanacakları esnada, rakip stoperlerin topu kullanacağı esnada iki oyuncumuz, iki santraforumuz iki oyuncuya markaja gidiyor. Ama oyun kullanana kadar, yani bu bölüme gelmelerine izin veriyor. Topu alıp oyunu kuracak oyuncu ve velev ki Torreira etrafında bir anda minimum dört beş kişilik bir kalabalık ve bu kalabalık Torreira'ya top kullandırmıyor. Önde baskıdan kastımız nedir mesela? Bana göre bu bir e, önde baskı olabilir. Yani şok pres başka bir şeydir. İşte stoperlerin ağzına kadar gidersiniz, kaleciye basarsınız. Bu da tamam, şimdi önde baskıyı bu olarak da kabul edebiliyor olabilir aranızdan bazıları. Ama bana göre ön alan baskısıdır. Bakınız mesela on birinci dakika pozisyon oldu. Bakınız elli birinci dakika pozisyon oldu. Tabii buradaki baskılar, bu söylediğim iki dakikadaki baskılar biraz daha ön alandaki baskılarda. Bir tanesi mesela buradaydı. Bir tanesi mesela aynı şekilde ikinci yarıda buradaydı. Buradaki pozisyon özellikle Sané'nin topu aldığı anda etrafında dört tane Fenerbahçeli'nin olduğunu görüyoruz. Sané'ye hiç top kullandırmadı Fenerbahçe. Yani şöyle söyleyeyim. Sané Bundesliga'da Sané oldu ve Bundesliga'daki Bayern Münih'in karşılaştığı hiçbir takımdan, Bundesliga'da başı çeken takımlardan da bahsediyorum, bu denli baskı yememiştir. Sahadan öyle bir silindi ki Levent ve Jadon çok eleştirilen iki oyuncumuz mesela şu an takımda güncel olarak. Ama ikisi onun olduğu tarafı o kadar güzel savundu ki Levent başta olmak üzere ve Jadon'ın gerektiği bölümlerde yaptığı dolgularla birlikte aslında Sané'nin etrafını minimum üç dört oyuncuyla birden kapatmış oluyorsunuz. Pas bağlantısını kestiğinizde de Sané sıradanlaşıyor. Stoperlere baskı yok dedik. Evet. Yani herkes şunu bekliyor. Şok pres yapalım. Paldır küldür gidelim. Ersun Yanal baskısı yapalım.
Bunu istiyor herkes. Veya İsmail Kartal baskısı yapalım. Yani eğer baskıya gidiyorsak hep beraber gidelim. Bekleyeceksek eğer yarı alanımızda hep beraber bekleyelim. Baskısı bekliyor insanlar. Ama dediğim senaryo olduğu zaman Fenerbahçe alan savunmasını doğru yaptığında takım arasındaki iletişim bu arada gerçekten çok iyiydi. Beraber oynayan oyuncular ne kadar bireysel olarak iyi olsalar bile birbirleriyle iletişimleri iyi olmadığı zaman aradaki boşluklar sorun yaratabiliyor. Ama saha içerisinde bütününe baktığımız zaman stoper hattımızı çizgi halinde çokça defa gördük. Öndeki ikiliyi çok net şekilde gördük. Orta alandaki dörtlüyü dört dört iki üzerinden söylüyorum. Çok net şekilde gördük. Top yapmaya başladı. Atağı şekillendirmeye başladı ve direkt hücum ettiği anlarda Fenerbahçe'nin neyi nasıl yapmaya çalıştığını çok net şekilde görmüş olduk. Mesela iki stoper oyunu kurmaya çalıştığında, top yapmaya başladığında ve topla çıkmaya başladığında Fenerbahçe'nin oyunu şuraya sıkıştırması demek, şu alanda on tane Fenerbahçeli oyuncunun sekiz tane de Galatasaraylı oyuncunun olduğunu gösterir. Haliyle biz bu tuzağa çok düştük bu arada. Biz özellikle derbilerde son yılda bu tuzağa gerçekten çok düştük. Bunu Tedesco bana göre bize karşı kullanan teknik direktörlerin tamamından daha iyi kullandı. Benim için asıl tartışma konusu bana göre şudur. Yani santraforun kurduğu oyun veya geriden oyun kurulumunda sadece santrafora gol işi kalmış olması. Yani ikisinin arasındaki fark birinin santrafor, birinin forvet olması zaten. Şimdi Jhon Duran'ın bir santrafor olduğunu hiç kimse iddia edemez burada bana göre. Haliyle Jhon Duran'ın şekillendirmediği, Jhon Duran santrafor olmadığı için oyun kurulumuna ne kadar fayda sağlayabilir? Haliyle sadece gol atmak kaldığı için ona Jhon Duran'ın şekillendirmediği bir hücum planında Jhon Duran sıradanlaşıyor. Sadece gol atmak kalıyor. Yani bu Jhon Duran'ın sıradan oyuncu olduğu anlamına gelmiyor bana göre. Fenerbahçe santraforsuz oynadığı için oyunu farklı ayaklar üzerinden kurmak zorunda. Haliyle mantıklı bir şekilde yerleşemeyebiliyorsunuz. Çok tehlikeli hatamız var mesela. Uzun zaman sonra ilk defa bir maçta Galatasaray'ı eksik yakaladığımız, işte üçe iki yakaladığımız, üçe bir yakaladığımız bir pozisyon da var. üçe üç geldiğimiz, beşe dört geldiğimiz çok fazla pozisyon var maçta. Sadece Jhon Duran'a yapılacak olan asiste kaldıysa eğer Jhon Duran'ın işi, şu anki mevcut durumu üzerinden Jhon Duran değerlendirmek de bana göre doğru değil. Jhon Duran'la beraber oynayabilecek, ikili tamamlayabilecek bir oyuncu ya takım içerisinden üreteceksiniz ya da bir oyuncu transferi Jhon Duran'a net şekilde uyumlu olacak. Ya da bir santrafor alacaksınız. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Bunun haricinde ben takımda gerçekten hiçbir problem görmüyorum. Transferlerle evet daha iyi bir takım olacak bu takım. Yani şu mantık evet doğru. Yani Lookman konuşuluyor şimdi. Lookman'ı aldım. Santrafor Sörloth yerine Lookman'ı aldım mesela. Biz eğer hücum hattını zenginleştirirsek Jhon Duran'dan daha farklı bir şey çıkabilir. Daha fazla skor katkısı elde edebiliriz. Mantığını bir şekilde kabul ederim. Ama eğer bu olmayacaksa net şekilde bir santrafor almak zorundasınız. Eğer Oosterwolde ve Skriniar da Bu şekilde oynayacaklarsa bölüm bölüm üçlüye de dönebilir Fenerbahçe. Bununla da alakalı problem görmüyorum. En azından ben. Onun haricinde orta sahayı çok beğendim. Evet, Guendouzi herkes attığı gol üzerinden konuşuyor ama ben oynadığı oyunu da çok beğendim. Nerede duracağını çok iyi biliyor. Takım savunmasının, yani merkezde kalabalıklaşan takım boyunu on beş yirmi metreye kadar düşüren bir Fenerbahçe'de Guendouzi'nin nerede durduğuna dikkat edin. Tam merkezde ve oyun nereye şekillenirse Guendouzi de o tarafa kayıyor. Farkındaysanız rakibin üzerimize geldiği senaryolarda Guendouzi asla buralarda beklemiyor. Yani geri de dönüyor. Rakip sizi eksiltememiş oluyor. on ikili mücadelenin sekizini kazanmış, sekiz sahipsiz top kazanması var. Yani bir orta sahada ne yapabilir? Yanındaki İsmail'le birlikte, yani İsmail de on yedi ikili mücadelenin onunu kazanmış, yedi sahipsiz top kazanması var. Asensio'nun da beş sahipsiz top kazanması var. Yani bir orta sahadan ne bekliyorsunuz mesela? Bana göre tamamdır. Fenerbahçe orta sahasını bulmuştur. Taş gibi bir orta sahası oldu Fenerbahçe. İsmail'le birlikte özellikle. Pas kalitesi, oyun görüşü, hücum görüşü. Tamam, bunların hepsi tamam. Eleştireceğimiz konu veya e, ya bu böyle olsun istememiştik bizim diyebileceğimiz bir konu Guendouzi ile alakalı değil. Bizim istediğimiz bir konu işte olay tarzı, Maestro mesela en yakın isimlerden bahsediyorum. Ya bizim hayal ettiğimiz oydu en azından. Ama demek ki sadece bir maç izlemiş olmamıza rağmen bu ikili bize bunu vaat ediyormuş diyebilirim. Ben Fenerbahçe'nin oynadığı oyundan gerçekten çok ümitliyim. Gerçekten de galibiyet, kupa alındı, yeni transfer gol attı. Bunların hepsi bir kenara, ben oyun anlamında Fenerbahçe'nin adı geçen oyunculardan herhangi birini aldığımız senaryoda oyununun çok çok daha güçleneceğini düşünüyorum. O yüzden derbide alınan galibiyet kesinlikle tesadüf değil. Umarım devamı gelir diyelim. Şimdilik de kapatalım. Hepinize iyi akşamlar dileyelim.